Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Diyarbakır'ın Lice ilçesinden yüklü miktarda esrar sevkiyatı yapacağı ihbarı üzerine Mardin Karayolu'nda uygulama noktası oluşturdu. Uyuşturucu eğitimli köpeklerinde yer aldığı uygulamada polisler durumdan şüphelendikleri Mahmut D yönetimindeki plakası açıklanmayan kamyonu durdurarak aradı.
Gel oğlum. Hey, hala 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 hala. Hey. Gel oğlum. Hey. Hala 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 hala.
Yapılan açıklamada içerisinde LPG olduğu belirtilen tankta 500 kilo esrar ele geçirildi. Kamyon ve içerisindeki esrara el koyan ekipler sürücü Mahmut D ile yanında bulunan Özgür B'yi gözaltına aldı.
Çek. Bravo.
Gel.